Evet, Araklı Küçükdere Aşağı Ovalı köyüne doğru Araklı'dan çıktık yola. Hemen Küçükdere'den yukarı doğru gidiyoruz. Evet, atalarımızın toprakları, dedelerimiz, dedelerimizin babası ve dedelerinin toprakları Vizara istikametimiz. Evet, Ramazan bayram tatili öyle ya da böyle bitti. Normalde bugün İstanbul'a dönüş yapacaktık. Dedik bugün de kalalım. Trafik biraz hafiflesin. Yarın sabah çıkarız. Normalde bu sabah çıkacağız diye plan yapmıştık. Evet, şu anda Küçükdere'den yukarı doğru ilerliyoruz. Buralarda da epey bir ilerlemeler oldu. Halı sahalar vesaire var burada. Az yukarıda TOKİ evleri yapılıyor. Evet. Şifalı suya doğru buralarda gelişiyor. Evet, Araklı'dan bir Karadere yukarı giden yol var. Bir de Küçükdere yukarı giden yol var. Burası Küçükdere yukarı giden yol. Havalar güzel olunca yaylalarımız güzel oluyor. Görülmeye değer oluyor. Evet, hemen hemen Cella dediğimiz yere geldik. Burada da bizim bir ormanımız vardı seksen doksanlı yıllarda. iki bin beşlerde falan sattık onu. Evet, tabii ki zamanında buralarda çok ormanda ağaç kestiğimiz oldu. Evet, kışlık odunumuzu burada temin ederdik. Traktörümüz vardı eski günlerde. Hemen şöyle hemen Cella dediğimiz yerler buralar. Orman, büyük bir ormanımız vardı. Evet, oradan kışlık odunlarımızı keserdik. Her yıl bir kere giderdik. Evet. O günleri arıyoruz tabii ki. Geçmişi, insan geçmişine her zaman bir özlem duyuyor. Evet. O özlemi gerçekten duyuyoruz. Bu günleri unutmuyoruz. Evet. Hayatımızın büyük bir bölümü, takriben on altı on yedi yıl gibi bir dönemi Araklı'da geçti. yetmiş iki yılında doğduk. yetmiş dokuza kadar bir fiil Araklı'da kaldık. yetmiş dokuzda ablam evlendi. Ve yetmiş dokuz, seksen, seksen birde Karabük Kirkilli'de yaşadım. Ve Safranbolu'da yaşadık.
Ondan sonra yine seksen ikide Araklı'ya geldik. seksen iki ile seksen sekiz yıllar arasında Araklı'da ilkokulun belli bölümünü ve ortaokulu okuduk. Sonra yine seksen sekizde Safranbolu'ya geldim. Bir yıl yine Safranbolu'da kaldık. Sonra seksen dokuz yılında Ümraniye Lisesi'nde okudum. Sonra doksan, doksan bir, doksan iki yıllarını Araklı Lisesi'nde okuduk. Ve okul hayatımız, lise hayatımız Araklı'da bitti. Sonra doksan üç doksan dört yılını İstanbul'da dershaneye gittik. doksan beş, doksan altı, doksan yedi yılını Ordu'da Karadeniz Teknik Üniversitesi Turizm, Otelcilik okuduk. Ondan sonra doksan sekizde askerlik yapana kadar yine İstanbul'da durduk. doksan sekizin sonlarında askere gittik Kasım ayında. doksan dokuz ve iki bin Mayıs'ta tezkere aldık. Evet, bu arada TOKİ evleri hemen Küçükdere mevkiindeki TOKİ evleri inşaatı bitmek üzere. Takriben bir yıla kadar biter tamamen. Evet, ondan sonra askerden geldik. iki bin Mayıs'ta evlendikten sonra iki bin Mayıs'ta askerden geldik. Ağustos'un yirmisinde evlendik. yirmi Ağustos'tan sonra da İstanbul'da yaşamaya başladık. O zaman artık yazları senede on beş gün, yirmi gün buralarda gelmeye başladık. Ve sene iki bin yirmi dörde kadar bu şekilde yaşadık İstanbul'da. Ve yazları senede on beş gün, yirmi gün, Ramazan ve Kurban Bayramlarında on gün, on beş gün derken yazlık olarak Trabzon'u kullanmaya başladık. Eskiden İstanbul'u yazlık olarak kullanıyorduk. Kışın burada duruyorduk. Sonra kışın orada durup İstanbul'u, Araklı'yı yazlık olarak kullanmaya başladık. Evet. İnsanın doğduğu yeri unutamıyor. Ne de olsa doğduğu yer. Ama işte doyduğu yer de var. Tabii ki alışma meselesi var. İnsan her yerde doyar. Epey bir zamandır İstanbul'a alıştık. Oradaki sosyal ortam farklı, gezilecek yerler, turistik yerler vesaire farklı. Burada farklı. Evet, burası da hemen ortaokul, Bereketli İmam Hatip Okulu ismi. Eskiden ilkokul mu öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bereketli köyüne hoş geldiniz diye. Burası da Bereketli Mahallesi'ne hoş geldiniz diye girişi var. Evet. Bugün dedik bari gitmiyoruz. Bugünü de köyümüzde geçirelim. Atalarımızın köyünü ziyaret edelim.
Evet, görülmeye değer sisler, yağmurlar vesaire. Evet, dedelerimiz, babalarımız, büyük dedelerimiz buralarda yaşamışlar. Biz de tabii yazın fındık toplamaya buraya gelirdik Ağustos ayında. Ağustos'un on beşinden sonra genelde olurdu. Araklı'nın fındığı bitince. doksan ikili yıllara kadar burada fındık topladım. En son doksan üç doksan dört dershaneye gittiğimiz yıllarda da topladık. Ondan sonra üniversite ortamı başladıktan sonra doksan beşte ondan sonra fındık hayatımız bitti. Hem Araklı'da hem İstanbul'da şeyde, köyde daha fındık toplama işi pek olmadı. Evet, çocukluğumuzda buralarda fındık toplardık. Evet, burası da şifalı su, mahura suyu, acı su diye isimleri var. Herhalde son ismi şifalı su diye geçiyor. Bazı yerlerde acı su diye de geçiyor. Evet, elli bir yıllık hayatımızın en az on yedi yılı buralarda geçti. Bir fiil geçti ve tabii ki diğer zamanlarda da on beş gün, yirmi gün gibi süreyle buralara geldik. Evet, Taş Köprü burası bizim aile açısından önemlidir. Rahmetli büyük dedem yapmış burayı. Abdülcelil dedem, Ahmet dedemin babası, yani babamın dedesi diyelim, bu taş köprüyü yapmış ve hala aynı köprü kullanılıyor. Hiç değişmeden. Bu köprünün anısı vardır bizde ve Vizara'daki caminin de bir anısı, hatırası var. Vizara'daki cami de Abdülcelil dedem hayrına yapmış. Bu köprüyü de hayrına yapmış. Kendisi taş ustasıydı. Hayırsever bir vatandaştı. Vizara'daki camiyi yaparken, ödemesinin bir kısmını yaparken vefat ediyor ve erken yaşta, takriben kırk sekiz kırk dokuz yaşlarında vefat ediyor ve borcunun kalan kısmını Ahmet dedem üstleniyor ve ödüyor ve o borç da öyle kapanıyor. Ve cami köyümüze bağış olarak yapılıyor. Köprü de yine Abdülcelil dedemin bağışıdır, hayrıdır. Ve o günden bugüne kadar bir fiil kullanılıyor. Ahmet dedem de bu köprüye kadar Araklı'dan o zamanlar yürüyerek gelmiş, Vizara'ya geliyormuş. Yağmur yağınca Vizara'ya çıkmak yerine, ıslanmamak için rampa yukarı çıkmak yerine Araklı'ya geri döndüğü söylenir. Ve taş köprüden aşağı döndüğü söylenir yağmur dolayısıyla. Öyle bir anısı var o köprünün, bizim aile içerisinde esprisi vardır. Öyle bir konusu vardır. Taş köprüye kadar yürümüş ve taş köprüden sonra yağınca geri dönmüş yürüyerek.
Evet, eskiden bu yollarda araç yoktu. Bahsettiğimiz yıllarda atla, eşekle veya yaya geliyordu insanlar. O yol, o zamanlar buraların şenlik olduğu yıllar, köylerde yaşayan insanlar aşırı derecede fazlaydı. Halkın yüzde elli altmışı köylerde yaşıyordu şu anda. Türkiye Cumhuriyeti'nin herhalde yüzde yedi sekizi köylerde yaşıyor diyebiliyorum. Artık köylerde yaşayanların çoğunun da ilçede, ilde, büyük şehirlerde evleri var. Büyük kısmının veya bir kısmının diyelim. Yani halkın eskiden yüzde altmış yetmişi köylerde yaşıyordu. Yüzde otuzu şehirlerde yaşıyordu. Şimdi ekonomik şartlarla beraber halkımızın büyük bir kısmı yüzde doksana yakınını büyük şehirlerde yaşıyor. Tabii bunlara eğitim, ulaşım, iş gücü, ekonomik güç vesaire hepsi dahil ediliyor. Eskiden insanlar köylerde geçimini sağlayabiliyordu. Artık yeni yüzyılda köylerde pek fazla yaşayan insan sayısı yok. Bu oran yüzde yedi sekizlere kadar düştü. Yüzde altmışlardan yetmişlerde. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yıllarda halkın yüzde sekseni köylerde yaşıyordu. Yavaş yavaş bu bin dokuz yüz elli yıllarda yüzde yetmiş altmışa kadar düştü. bin dokuz yüz elli ile iki bin yirmi dört arasında da şu anda yüzde altı yedilere kadar köylü nüfusu düştü. Eskiden buralarda bir canlılık aşırı derecede vardı. Herkes at arabasıyla, atla, eşekle, yaya buralarda ulaşımını sağlardı. Evet, Seslikaya, Yukarı Ovalı, Aşağı Ovalı hemen bizim köyün girişi. Evet. Ben bu köye bir gün muhtar olursam, Hacı Arif dedem bu köyün muhtarıydı, dedemin dedesi. Bir günde ben muhtar olursam bu köyün girişine büyük yazılarla Bereketli köyüne hoş geldiniz yazısı gibi Vizara köyüne hoş geldiniz diye bir yazı yazmak isterim. Ama o muhtarlığı ben de yapacak istek ve arzu yok. Bu işler çünkü zordur yani. Herkesin derdini dinleyeceksin, herkese derdine ilaç olacaksın, koşturacaksın vesaire. O biraz her insanı Allah yaratılışında kimi insana bu tarz meziyetleri verir. Bizde o meziyet yok ama olsaydı buraya bir o girişe Aşağı Ovalı veya Yukarı Ovalı köyüne hoş geldiniz yazısı tabelasını kendimden hediye yapardım. Öyle devletten değil.
Bir de köye misafirhane. Hiçbir şey yapamasam kendi evimi misafirhaneye çevirirdim. Yani böyle bir düşüncem hep olurdu. Çocukluğumdan beri. Buraya mesela birisi gelse, köyde evi olmasa, yıkık olsa veya evi olmasa, eski buradan çıkmış ama köyünü özlemiş, bir otel de yok, motel de yok, pansiyon da yok. İnsan gelince üç beş gün yatabileceği bir misafirhane olması lazım. Ben çünkü Giresun Çamoluk Ozan köyüne gittim. Orada bile misafirhane var. Orada bizim köyün onda biri kadar bir köy. Küçük bir köy. üç dört tane ailenin kurduğu bir köy diyelim. üç dört tane soy isim var orada. Başka bir şey yok. Ve kışında üç dört hane yaşıyor. Ve orada bile misafirhane var. Bizim köyün o kadar büyük zenginleri, iş adamları var. Ama bir misafirhanemiz yok. Takriben bu köyde kışın kırk elli hane yaşıyordur. Yazınsa en az yüz yüz elli hane yaşıyor. Büyük bir köy. Takriben o kadar büyük bir köyünde bir misafirhanesi olması lazım. Biraz sosyal köy değiliz. Toplumsal olarak herkes kendi ihtiyaçlarını kendi görüyor. Yani sosyal ortam pek fazla yok, dernekleşme. Evet. Köyümüzün muhtarları bence bunlara odaklanmaları lazım ama seksenli yıllara rağmen süper bir yolumuz var. seksen doksanlarda böyle güzel yolumuz yoktu. Yani burası Çayalı evi, hemen sağımızdaki yer. Geçtik. Yani gerçekten o yıllarda traktörle bile buraya zor çıkardık. Çamur, pislik, bir sürü stabilize bir yoldu. Şimdi on numara bir yolumuz var maşallah. Evet, görülmeye değer. Evet, Aşağı Ovalı köyünden giriş yaptık. Bizim köydeki evimizden yüz metre ötesi Yukarı Ovalı diye geçiyor. yüz metre berisi bizim olduğumuz yer Aşağı Ovalı. Biz Aşağı Ovalı köyüne bağlıyız. Evet. Köyümüzün kahvehanesi. Evet, burada da eskiden bir okul vardı. Üst sokak, orta sokak diye ikiye bölmüşler. Sokak tabelaları bile var. Evet, biz üst sokaktan da gitsek bizim eve gidiliyor. Orta sokaktan da gidiliyor. Ama yine de buradan gidelim. Dönüşü oradan yaparız. Her iki tarafı da görmüş oluruz. Evet.
Burası da hemen çaylık sağ sol. Bizim köyde fındıktan daha çok çay verimli herhalde anladığım kadarıyla. Bizim arazi mesela Araklı'da olsa bir buçuk ton fındık olması gerekirken burada yüz kilo fındık olmuyor. Ama çay güzel oluyor. İşte imkan olanlar fındıklarını kesip çaya çevirdiler. Çaydan daha fazla maddi verim alabiliyorlar köyün insanı. Evet. Allah la ilahe. Evet, tabelalaşma devam ediyor. Aslanlar Sokak diye tabela gördük. Evet, herkes sokağın tabelalar asmış. Köyümüze tabelalaşma sistemi herhalde yeni geldi. Geçen gelmemde görmemiştim. Evet, rahmetli Mehmet amcamızın evi burada hemen soldaydı. Herhalde yıkıldı. Oğulları Birol abiyle Erol, Şenol abi, Engin ve Bülent diye çocukları var. Eski aile dostlarımız eski seksenli yıllarda Mehmet amca bize çok gelirdi, misafirimiz olurdu. O zamanlarda kalma bir dostluğumuz hala devam ediyor çocuklarıyla. Evet, biz arada sis başladı. Şu anda özellikle yakın mesafe, görüş mesafesi elli altmış metreye kadar düştü. Evet, Ayluga Sokak. Buralarda tabelaları yeni yeni görüyoruz. Ayluga. Ayluga diye annemler de babamlar da söylerdi. Ayluga yukarıda bir mezere gibi köyün üstü. Oradan da bir kere gittik yaylaya. Ama yolu çok stabilize, kullanışlı bir yolu yok. Aziz Allah Celle şanlı. Evet, Balcıoğulları'nın olduğu yer. Bence buraya da Balcıoğlu Sokak yazmalar lazım. Genelde burada Balcıoğlu soy ismi çok kalabalık. Muhtarımız da Balcıoğlu. Güzel bir muhtar. Annemin de babaları, teyze çocukları annemle. Zekiye teyzenin torunları diyelim ya da annemin teyzesi. Evet, bizim eve takriben bir elli yüz metre kaldı. Karşıda gözüken çatı bizim çatı. Gelmesek de gitmesek de bu köy bizim köyümüzdür. Evet, her gelmemizde bir yerlerinde bir eksik görüyoruz. Evin çok varsa eksiği de çok oluyor. Evet. Gerçekten insanların eksiği bitmiyor. Köylerin eksiği bitmiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Dedelerimizin, babalarımızın köyüne geldik. Evet. seksen altı, takriben seksen beşli, seksen altılı yıllarda yaptık bu evi. seksen dört, seksen beş, seksen altılı yıllarda yaptığımız bir ev. Evet. Buranın da bir çatısı değişmesi lazım. Dışının sıvanması lazım. Eksikler var. Rahmetli Arif amcanın evi. Onun da çatısı artık en ufak bir şeyde yerli yıkılmak üzere. Bakım yapılmadığı için artık yıkılmaya gözden çıkarılmış. Yıkılmak için gün sayıyor. Hacı Boşluğun evi yeni yapıyor, inşaat halinde. Evet. Bizim baba evi. Buna diyelim, eskiden dede eviydi. Yıktı babam rahmetli. Kendisi yaptı. Evet, gelmişken Vizara'yı da görmedik demeyelim. Ablam bir şeyler söyledi. Bakalım buralarda kapı mı yokmuş? Kapıyı mı çalmışlar? Benimle alakası yok. Ben buralara ilk defa şimdi geldim. Tabi oralara bir kilit milit takmamışlar. Keşke bir kilit taksalar. Evet, kendi malını kollamazsan başkası senin malını kollamaz. Atasözü doğrudur. Evet, buralar, buralara da bir üç yüz beş yüz bin lira sıkışmış. Evet, rahmetli Arif amcanın evi. Müthiş tarihi eser gibi ev. Keşke devlet bu tarz binaları korumaya alsa. Tarihi eser olarak müthiş olurdu. Bir zamanlar rahmetli babamla Arif amcayı burada resimlerini almıştım. Takriben bir on sene olmuştur herhalde. Şimdi de böyle buraları çekiyoruz videosunu. Ve ikisi de yok artık. İki büyüğümüzü de kaybettik. Ölümlü dünya.
Evet. Evimizin bakıma ihtiyacı var ama yetişecek maddi ve manevi güç yok. İnşallah bir gün o gücü bulursak buraları da tamamlayacağız. Sıra yavaş yavaş buralara geldi. Küçükdere'de sona yaklaşıyoruz. Yolgören Mahallesi'ndeki evde de sona yaklaştık. Buraları da Allah'ın izniyle bir gün başlayıp bitireceğiz. Bir kaba sıva, bir ince sıva. Dış cepheye, bir de içine, üst kata, alt katın sıvası incesi olmuş. Evet, şöyle Yusuf dedenin evi, Mustafa emceler, Mustafa dedeler. Evet, bugün yola çıkacaktık. Dedik yola çıkmayalım. Bugün dedik köyümüzü de görelim. Ondan sonra gideriz. Köyümüzü de görmek için geldik. Gerçekten hava sisli, görülmeye değer. Aziz Allah seni. Evet, rahmetli Abdülcelil dedemin yaptığı camiden ezan sesleri geliyor. Evet, Küçükdere'den buraya kadar yaptığımız canlı yayını burada sonlandırıyoruz. Takriben yirmi dört dakika tam oldu. yirmi dört dakikanın üzerine canlı yayınımızı sonlandırıyoruz. Herkese Aşağı Ovalı Vizara Köyü'nden mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.